İçtendir Cuma İçten, farklıdır her gönülden. Duymadık acı bir söz hiçbir zaman dilinden. Dünya sensiz dönmesin, umutların sönmesin. Türkiye Diyarbakır yokluğunu görmesin. İSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı 23. dönem AK Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cuma İçten Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini arz ederim.
Değerli Cevdet abim, çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırıyorsun her zaman böyle. 30 yıllık bir dostluğumuz var. Değerli Divan Başkanım, Divan Yönetim Kurulu üyelerim, ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, baylar, bayanlar ve birçok oda başkanları ve kurum müdürleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii kusura bakmayın, sesim biraz 2 gündür rahatsızlık var. Bundan dolayı da özür diliyoruz. Birkaç cümle yapıp kısa tutup sonra mikrofonu Cevdet Bey'e vereceğiz. Türkiye yüzlerce medeniyetin doğduğu ve başkent olduğu bir ülke elhamdülillah. Zazasıyla, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Farsıyla, Boşnağıyla, Arnavutuyla tüm dünya ülkelere medeniyetimizin her döneminde kucak açmış, birlik ve beraberlik içerisinde her zaman sulh ve barış içerisinde yaşamış bir medeniyetin, yüzlerce medeniyetin evlatlarıyız bizler. Bu topraklarda olanlar dünyanın her yerinde dünya hükmetmek istiyorlar ve bundan dolayı da maalesef Anadolu hep emperyalist güçlerin odağında ve merceğinde olmuş bir durumda. İSİAD Başkanımız Cemal Bey yaklaşık 35 yıldır kendisini çok iyi tanıyorum. 15 yıldır da İSİAD'da kendisiyle beraberiz ve 10 yılda teveccüh gösteriyorlar. Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Kendisi daha öncesinde de, İSİAD'dan öncesinde de Eminönü'nde, Fatih'te, iş dünyasında, sivil toplum kuruluşlarında, yardımlaşma derneklerinde, vakıflarında rol almış, emek vermiş bir kardeşimiz. Ben Cemal Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Bu nezih, güzel, başarılı, birikimli insanları bir araya getirmek, ülkeye hizmet etmek herkese nasip olmaz. Yine aynı şekilde yönetim kurulu üyeleri, daha önceki yönetim kurulu üyeleri, herkesin ciddi emekleri oldu. Ülkeyi sevmek, istihdam üretmektir. Ülkeyi sevmek, vatanı sevmek, bayrağı sevmek, kaderi üretmektir, üretim yapmaktır, sanayi kuruluşlarına markalaşmaktır ve bütün dünyaya Türk ürünlerini ihraç etmektir. Ülkeyi sevmek böyle bir şey. Ve emin olun, Türkiye bu potansiyelini çok fazlasıyla elinde tutuyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın birçok girişimleri sonucunda gerçekten ülke sıçrama tahtasını yakaladı. Belki son 5 yıldır farklı alanlarda, ekonomik, sosyal alanlarda bazı sorunlar, eksikler olabilir. Ama ben burada birçok misafirleri, arkadaşları, dostları tanıyorum. Hepsi de hemen hemen dünyanın birçok ülkesine ziyaretler yapıyorlar. Şu an dünyanın tamamında maalesef daralmış global bir ekonomik kriz var. Ve Türkiye'de buradan tabii ki nasibini alıyor. Ancak şunu söyleyeyim. Biz potansiyel olarak işte İSİYAD gibi dernekler, yani renk, dil, inanç ve farklı siyasi görüşlere kapısını açık olan bu tür iş kuruluşları, dernekleri Türkiye'deki bu potansiyeli çok iyi biliyorlar ve değerlendiriyorlar. Farklı ülkelerden de buraya gelen misafirler aslında bunun bir ispatı. Türkiye gelişmek istiyorsa, söz sahibi olmak istiyorsa en ucuz maliyetle finansa ulaşmak zorundayız. Cumhurbaşkanlığı yatırım ofisleri, stratejik ofisler, özellikle Ticaret Bakanlığı bu konuyla ilgili tüm sanayicilerin yanında yer alıyor. İşçi istihdamları, hibeler, teşvik program destekleri ve özellikle stratejik projelerle ilgili şu an kaynak çok açık. Burada hükümet kasanın ağzını açmış durumda. Ben sadece buradaki işverenlere şunu söylemek isterim. Lütfen kendi bünyenizde mutlaka bir hukukçunuz, bir finansçınız olsun ve kendi bünyenizdeki Ar-Ge yatırımlarına sonsuz bir kapı açın ve haklarınızı, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sanayici ve üreticilere yönelik vermiş olduğu teşvik, hibe noktasındaki haklarınızı bu konuyla ilgili lütfen öğrenin ve bunları talep edin. Maliye Bakanlığı bu konuyla ilgili ciddi desteklerde bulunuyor ve dediğim gibi önemli olan üretebilmek. Türkiye'deki bu potansiyel tüm Arap ülkelerine, Orta Doğu ülkelerine, Avrupa bir örnek teşkil ediyor. Geçen Almanya'daydım. Sadece bir marketin açılışı için bir yıl bekliyorsunuz. Bakın, bir yıl. Bugün içinizde birileri Esenyurt'ta, İstanbul'da herhangi bir lokasyonda bir iş yeri açmak istese emin olun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kurumları seferber olur ve siz en fazla 15 günde, bir ayda yerinizi açarsınız. Şimdi bunu şunun için ifade ediyorum. Refleksleri güçlü, medeniyeti olan ve her platformda birden fazla işi en iyi şekilde yapabilecek bir coğrafyanın, bir ülkenin evlatlarıyız ve bunu da hakikaten değerlendirmemiz gerekiyor. Ne Amerikalılar, ne Avrupalılar bir işten fazlasını aynı anda yapamazlar. Ama birçok noktaya odaklaşacak olan insanların yaşadığı yerlerden bir tanesi elhamdülillah Türkiye.
Bugün buradan, uzaktan, yakından buraya teşrif eden tüm herkese teşekkür ediyorum. Yeni yönetimin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben 10 yıldır Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı yaparak bana tebliğ edilen her görevi yaptık elhamdülillah. Gel dediler geldik, git dediler gittik. İstihdama katkımız oldu. İSİAD Başkanımız Cemal Bey başta tüm İSİAD'ın çalışmalarını tek tek anlattı. Böyle Turgut abiye de baktığım zaman hepsinin altında elhamdülillah buradaki birçok arkadaşım bizim de nacizane imzamız var. Dolayısıyla şunu gururla söyleyebilirim. Ülkemle, bayrağımla, devletimle farklı etnik kökene sahip, farklı inançlara sahip, farklı mezheplere sahip vatanımla, milletimle gurur ve onur duyuyorum. Ben bu fırsatı bize verdiği için de sizlere teşekkür ediyorum.
Bak. Cemal Başkanım, programı bitirdikten sonra plaketini veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, çekiyorum.
Evet. Başka.